Get jazzy on. I'm that flight that you get on. International. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ben Milan New Gamer'dan. Sizlere bu videoyu şu yüzden çekiyorum. Kanalımızı tanıtım amaçlı çekiyorum şu. Şimdi biz daha kanalımızı yeni açtık. Kanalımda bir arkadaşım daha var. Furkan adında. Daha yeni kişiler de gelecek tabii ki de. Bu kanalda Minecraft'tan, Goley'den ya da PES, GTA bu tür şey oyunlardan ya da vloglardan başlayacağız. Mesela bunun gibi. Bu da vlog sayılır. Ama vloglarda başlayacağız tabii ki de. Şimdi Minecraft'ta Hexxit, Technic, Survival, Hunger Games, başka ne diyebilirim size? Yani Creative modlarda öyle kendimize özel hayran haritalar falan, korku haritaları yapabiliriz. Korku haritaları çok güzel olur. Biz bunları yaparken sizden istediğimiz tek şey şu. Bize abone olmanız ve de videolarımıza like atmanız. Şimdi biz ya bu kanalı yapmak için çok istekliyiz yani. Bu diğerlerinin bayağı abonesi oluyor. Bizim de olmasını istiyoruz. Yani elimizden geleni de yapacağız yani şimdi. Dur bir dakika. Heh. Elimizden geleni yapacağız. Siz de bize bu durumda destek çıkarsınız tabii ki de çok seviniriz. Bu video çok kısa olacak ama tanıtım amaçlı dedim ben. Tabii ki de nasıl diyeyim size? İşte dediğim gibi o like tuşuna, abone olmaya, abanmanız bizim için çok iyi olur. Eğer öyle bir şey yaparsanız daha çok video gelir, daha eğlenceli videolar olur. Böylece bizim kanalımız büyük bir aile oluruz hep birlikte. Böyle yaparsanız bizim için çok iyi olur yani. Bizim desteklersiniz. Neyse arkadaşlar, bu video çok kısaydı. Zaten böyle olması gerekiyordu. Tanıtım amaçlı çektim ben bu videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için ve de abone olmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı videolarımıza asla unutmayın. Görüşmek üzere.